Testis tümörleri bizim tüm kanserler arasında aşağı yukarı %1'ini oluşturan bir tümör. Fakat özellikle genç erkeklerde, yani bizim 15-35 yaş arası dediğimiz erkeklerde sık gördüğümüz tümörlerin başında geliyor. İyi tarafı bu tümörlerin birçoğu erken evrede görülüyor. Çoğu evre 1 hastalık olarak karşımıza geliyor ve çoğunlukla cerrahi olarak tümörün çıkartılması bizim için yeterli oluyor. Ancak ilerleyen evrelerde dahi, metastaz yapmış hastalarda dahi bizim temel amacımız şifa sağlamak. Bunun için çoğunlukla kemoterapi kullanıyoruz. Birden fazla ilacı bir arada kombinasyon halinde kullanıyoruz ve amacımız şifa sağlamak. Doğal olarak bu hastalar genç hastalar, şifa sağladıktan sonra önlerinde uzun ve sağlıklı bir yaşam olmasını istiyoruz. Bu yüzden tek başına hastalığın tedavisi bizim için yeterli değil. Hastanın uzun dönemli bir şekilde sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam edebilmesi, ileride varsa çocuk beklentisi sağlıklı bir şekilde baba olabilmesi yine bizim hedeflerimiz arasında yer alıyor. Dolayısıyla testis tümörleri özellikle görüldüğü yaş grubu itibariyle diğer tümörlerden farklı özellikler taşıyan, farklı durumları olan önemli bir tümör. Bu yüzden de mutlaka bu konuda deneyimli kişilerce değerlendirilmesi, deneyimli kişilerce tedavi edilmesi son derece önemli. Dediğim gibi sadece erken evrede değil, ilerlemiş evrede dahi şifa şansımız mevcut. Bunun için sadece hastalığın tedavisi değil, hastalığın uzun dönem problemleriyle de aşina olan deneyimli kişiler tarafından takibi, tedavisi son derece önemli. Bu şekilde doğru tedavi edildiğinde uzun dönemde yüz güldürücü sonuçlar almak son derece mümkün.